Selamlar, videoya hoş geldiniz. Dünyanın en saçma videosunu çekeceğim. Yani izlediğinde 5 dakikayı niye izledim, 10 dakikayı niye verdim bu videoya diyeceğiniz bir videoyla karşınızdayız. O yüzden bu videodan beklentiniz yüksekse bu videodan çıkabilirsiniz. Banabi'den, Getir'den, bu tarz işte e-alışveriş noktalarından, e-bakkal diyelim artık. Bunlardan 20 liraya minimum paket tutarına ne kadar fazla şey sipariş edebiliriz. Aynısından değil. Şimdi videoya geçelim ve bunu değerlendirelim. Niye buna bakıyorum bilmiyorum ama çok sıkıldım evde. O yüzden herhalde ondan yani. Evet, banabi çökmüş. Banabi'den söyleyemiyoruz. Getire bakalım. Getir, getiriyor. Okey. Şunu adresi kapayalım. Şimdi en uygun şey nedir? Atıştırmalıklarda vardır herhalde diye umuyorum. Buraya giriyorum. 2.75'e çikolata buldum. Geçtim. Daha uygun bir şey. Daha bedava olması lazım. 1.75, 1.49. Al benden bir tane sepete atalım. Ondan daha uygunu çıkarsa onu da atacağım. Ama herhalde daha uygun çıkmayacak. 1.93, 1.65. Dido kazandı. Dido'yu alalım. Başka ne var burada paketlerden? 13 liraya bu paketler var ama onlar bize gelmez. Daha uygun böyle. İçeceklerde soda ve su. Su varsa su uygundur. Suya bakalım abi. Buz var ama. Hayır, buz da pahalı. Maden suyu. 8, 4,5, 8,5, 3,5'a var. Geçtim. 2,45'e var. Bundan da bir tane atalım. Bir tane sepete atalım bakalım. Daha uygunu var mı? 2,35'e bir şey var ama 1,35'e var. Var mı düşüren? Yok. Daha yok. İçeceklerde yok. Evet. Kükrer acısız şalgam. Severim ama 3 lira pahalı. Şu an bize bedavadan biraz pahalı bir şey lazım. Bakalım, bu arada sepetimiz 6.90. Enerji içeceği, kahve. Bunlar pahalı şeyler. Bunlar lüks kalıyor abi yanımızda. Bunları geçiyoruz. Neler çıkar burada? Fonksiyonel içecek ne? Danone, Powerade falan. Ha yok, o değil. Onlarla alakamız yok. Yeni su. Su reyonuna baktık mı? Bakmadık. Sodaya baktık değil mi? Evet. 2,5 var mı düşüren? 1.35. Ekle. Yapıştır. Bir tane bundan. Başka 1.30 Pınar. Pınar 5 kuruş farkla önde. Meyvelerde var mı uygun? Avokado falan zaten gelmez de böyle domates, böyle biraz daha hıyar falan. Onlardan da yok. 2.75. Bunu gramajı seçebiliyorsak seçemiyoruz galiba. Daha altı yok. 10.74 oldu şu an. Daha uygun ne var? Sek çikolatalı süt 2.95. Daha düşüğü varsa onu alacağım. Yoksa seke döneceğim. Oo, kaşarlar burada. Merhaba. Buraya da geçiyoruz. Yumurta kısmı. Bir tane falan yumurta varsa onlar da uygundur. 5 lira çok abi. 5 lira zengin işi şu an. Daha uygun. En ucuzu fırından. Oo, 1.75 ekmek. Reis gel buraya. Bunu aldık. Allah gevreği alıyorduk. Ekmeği aldık. Devam. 5.45, 1.75. Aynı ekmek mi? Aynı ekmek. Devam. Daha uygun, daha uygun. Böyle bedava falan olması lazım ya. Atıştırmalık. 2.75 var. Buna bakmıştık. Gofretlerde ne var? Bunlara da baktık. Cips'te. Cips lüks abi şu an. Barlarda belki bir şey çıkar. Piko vardı. Piko uygundu o. Bu da bir 3 lira, 2,5 olmuş abi. Çok pahalı ya. Geçiyoruz. Devam. Daha uygun. 1.75 gel buraya. Öğrenci dostu tadım yer fıstıklı. Yapıştır. Oreo. Oreo Teens var.
Bunlar bayağı lüks. Bunlar zengin. Villa bunlar. Biz biraz daha böyle kaçak yapılara bakacağız. Abi 3 lira. Falın bile 3 lira olmuş. Bu çok. 1.65 Haribo rulet gel. Vallahi şunlar çok uygundur dedim ama Chupa Chups, Lollipop School ve M-Pops ama onlar bile 2 küsür ya. Onlar aşar abi bizi. Daha kola falan. Ha, bunlar çok lüks. Böyle 50 kuruş, 1 lira. Sakız makız yok mu ya? Tekli sakız yoktur gerçi burada. Bunlar hep paket. 2.45. Buraya da baktık abi. Temel gıdada ne vardır? En uygun. Böyle hava falan almamız lazım şu an yani. Sepeti daha verimli doldurabilmek için. Çünkü 1.35'e falan bir şeyler bulduk. Daha devamında da çıkacağını sanmıyorum. Ama 2.45 falan. 2.45 hadi margarine bakalım. 2.45 alırız abi. Bu da fena değil. Günlük kullanırız bunu da. 4, 10, 33, 70 falan. Ah, yok abi bunlar yüksek. İçecek meze. Mezelerde ufak ufak öğünler olabilir ama çiğ köfte 5 lira şu an tadım kaçtı. Böyle 1 lira falan olması lazım. İçine su ve bulgur sadece. O bile 1 liraya geçer gerçi ama. Kişisel bakım dondurma. Dondurma da vardır. Bir ara Meybuz vardı. Meybuz işte Milika mı? Milika vardı. Mini Milk vardı. Onlar falan acayip iyiydi. Ve bedavaydı neredeyse. 50 kuruş 1 lira falandı. Şimdi nerede? Çok Cornetto karamel 5,5 olmuş. 5,5'a Magnum alıyorduk. Şu an Magnum ne kadar ki gerçi? Magnum 6,5 hala delikanlı yani. Çok da bozmamış kendini ama ufaklar sapıttı yani. 2,5 frigola yapıştır. Bu da uygun. Fit Form 6, 4, 5. Bunlar sağlıklı. Bunlar bize gelmez abi. Bunlar pahalı olur. Bize böyle nerede? Aha, Altın Başak kakao bisküvi 2 lira. Kapat, sil, bırak. 1,5'a Altın Başak çörek otlu buldum. Onu da sil. 1.15'e burada kepekli ince grisini buldum. 21. Aa 21 olmuş lan. Geçmişiz biz burayı. En pahalısını çıkaralım aradan. 2 liralık bir şey çıkarmam lazım. 2 lira. 2 lira çıkmıyor. Kuzeydeni çıkarsam 2,5. Üstüne ben 2 liralık bir şey ekleyeceğim değil mi? Ne ekleyeceğim? 50 kuruşluk bir şey ekleyeceğim. 50 kuruş bir şey olsa zaten eklerdim. Ha şimdi git bir daha onu bul. Abi tam 20 lira. 21 acayip pahalı şu an bizim için. Evcil hayvan falan var mı böyle bir tane yem falan yemek? Aa bunların böyle şeyleri var. Dostluk mamaları falan oluyor ama onlardan varsa onlardan alalım. Yeriz. Köpek, kuş, kuş maması. Kuş ne yer ki abi? 10 liraya bir aylık yemini alıyorsun, ne güzel. Cinsel sağlık pahalıdır abi. Oraya geçelim. Onlara girmiyorum hiç. Teknoloji hayır. Temel gıda, bakliyat var mı? 5.25, 7, 15, 13. Yok abi bize yine böyle bir soda su falan minimum. Abi bu kolayı falan hatırlıyorum ben 1 liraya falandı bu ufaklar. Şimdi 3, 3,5 olmuş. Yani 2 lira çok artış değil ama %300, 200 neredeyse işte artış olunca o fazla geliyor insana ya. Ufak ufak artıyor hep bunlar zaten. Bir anda böyle uçmaz çoğu. 1.35 Dimes gel. Tamam ne o 20.80 artık 80 kuruşu da kabul edelim arkadaşlar. Dünyanın en saçma videosuyla karşınızdaydım. Kafa dağıtmak için şu an saçma sapan elimizin altında olan imkanları kullanarak bir şey yapalım dedim. Ben de evdeyim, sıkılıyorum günlerdir. 22. gün falan hatta bugün. Böyle bir video yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Yani böyle saçma sapan videoların devamının gelmesini istiyorsanız söyleyin. Böyle margarin, Haribo rulet falan böyle alışveriş yapabiliriz. Bunu şimdi söyleyeceğim. Devamında muhtemelen Instagram'da paylaşırım. Çünkü ne yapacağız? Yerken mi çekelim bir de yani en son. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.